Herkese merhabalar. Spor Severler TV kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Evet, son günlerin moda konu, daha doğrusu yıllardan beri bitmeyen bir senfoni olan bu hakemler durumu vardır. İşte maçlarda kullananlar, kullanmayanlar, şike var mı yok mu, işte maçlarda araştırılsın. 3 Temmuz davası oldu. Fenerbahçe'nin bir sürü hakları yendi. Fenerbahçe orada suçsuz bulundu ama kimse hakkını ödemedi. Bunlar ne olacak? Artı bu şampiyonluklar öyle şaibeli ise ki daha önceden de vardı. Bence 5 yıllık değil. 1980 yılından itibaren incelenmesi lazım. Çünkü daha önceden de aynı şeyler yaşandı. Hatta Beşiktaş'ın işte Malatya'ya giden Doğanlar, işte verilen paralar, farklı yenilgiler, 9-2'ler, bunların hepsi şaibe altında yani. Ama şimdi kimse bunları incelemiyor. Son 5 yılda inceleseniz, son 3 yılda Fenerbahçe Avrupa'da çok başarılıyken Türkiye'de şampiyon olamadı. Evet, nedenlerini bir araştıralım. Kim kime yattı, kim kimi ne yaptı, onlara bir bakmak lazım. Ama ne yazık ki kimse incelemiyor. Hatta otobüs kurşunlandı Rize'den gelirken. Gene bir sorun olmadı. Hiçbir şey çözülmedi. Futbolcular ölümden döndü. Hiçbir şey olmadı. Mehmet'in arabası kurşunlandı. Hiçbir şey olmadı. Ya Fenerbahçe'ye yapılmayan kalmadı. Artı bu hakem kollamalarına bakılacaksa bahis oynuyor diye ben zaten daha önce yaptığım videolarda söylemiştim. Yani hakem bahis, yani iddia oynamıyorsa nasıl böyle bir şey yapabilir? Yani bunu gerek duyar mı? Ve ya para alır ya bir şey olur. Niye bir takımı kayırsın? Kayırmaması. Ama diğer spor branşlarında da bunları yaşıyoruz. Yani sadece burada değil yani. Görüyoruz işte çektiğimiz, gittiğimiz yerlerde de gördüğümüz şeylerden birisi bu. Ne yazık ki bu haksızlık had safhada. Keşke olmasa. İşte <clears throat> Avrupa'dan var hakemi getiren, bilmem ne getiren. Zar zor değil. Niye bizim toplumumuzun kendi güzel ahlakı varken niye başkalarına ihtiyaç duyalım? Daha da kaliteli olalım, daha dürüst olalım. Hatta Avrupa'da marka değer biz olalım. Neden olmuyor? İşte dürüstlük yerleşmesi lazım. Bütün mesele burada. <clears throat> Daha çok kazanacağım derdi zaten bu Türkiye'nin en büyük sorunu şu anda bu. Çok kazanacağım diye bütün ahlak bozuldu. Bu sadece futbol için de geçerli. Diğer branşlarda da yani ya ekmek yapan ekmekten çalarsa zaten ne kazanırız, ne kaybederiz, ne olacak bu ülkenin hali yani. Bu kadar mı kötü ahlakımız varmış ya? Böyle olmaması gerekiyor. Çok kazanacağım diye hile hurdanın karışmadığı yer yok. Ne yazık ki futbolda da var. Çünkü basketbola bile iddia girdikten sonra basketbol bozuldu. Yani şöyle bir baktığımız zaman gerçekten çok kötü şeyler olduğunu görebiliyoruz. Ama ne yazık ki biz bu ülkede yani böyle olmaması gerekiyor. Bizim daha güzel insanlar, daha iyi ahlaklı olmamız gerekiyor. Ne yazık ki bu da yok yani. Bitmeyen senfoni yani. Ya şimdi şöyle söyleyeyim, bir takımı ne diye kollarsınız ki?
Yani Galatasaray'ın veya Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Trabzon'un ihtiyacım var. Siyasilerin devreye girmemesi lazım. Yıllardan beri aynı sorunlar yaşanıyor. Ta bilmem kaçlı yıllarda işte düşen takımları geri çıkartıyorlar bilmem ne. Ya düştüyse düştü. Çıkarma kardeşim ya. Hak etsin, kazansın. Veya bir takım hiç yenilgisiz şampiyon oluyor. Bir bakıyorsunuz şimdi 3. ligde, hatta amatör ligde bile yok. Madem o kadar iyiydi bu niye böyle oldu? Veya diyor ki şampiyonluğu işte Fenerbahçe kazanırsa şaibeli, Bursa kazanırsa şaibesiz diyenler çıkmadı mı? Çıktı ya. Neler yaşandı ya? Vallahi bıktık yani. Gerçekten böyle inanılır gibi değil. Artık güven verecek hiçbir şey olmadığına eminim. Hala da aynı haltlar işleniyor. Bıktık. Ne zevk, seyir zevki var ne bilmem ne. Ayrıca bununla beraber bak tek sorun şu. Burada takımları kollaman Avrupa'da bizim başarısız olmamıza neden oluyor. Bu kez bunu kafana yazmadığın sürece başarılı olamaz. Federasyon başkanı el attı. Tutarlar 3 tane garibanı şey yaparlar. Diğerleri gene aynı kalır. Hiçbir şey değişmez. İşte haftaya oynanacak derbi maçlarını hep beraber göreceğiz. Bakalım neler oluyor. Hakemler haksızlık yapıyorlar. Ya şimdi işte Gaziantep maçında adamın ayağına resmen aşık tendonunu vurdu mu vurdu. Kırmızı kart ya. Hakemin gözü önünde fakat görmedim diyor. VAR'a gidiyor, VAR'dan dönüyor. Kırmızı kart veriyor. Ya Allah'ını seversen işini düzgün yap ya. Lütfen ya. Evet, şimdi bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe'nin 5 kişiye sarı kart, kırmızı kart gösterebiliyorsun da niye Antep'e zamanında göstermiyorsun kardeşim ya? O da faul yapıyor, o da faul yapıyor yani. Kimse de babamızın oğlu değil yani. Yani bu başka maçlarda da görüyorsun. İşte mesela gençler maçında da gördün. Alanyaspor'da Hacı'nın oğlu var mesela. Adam ikinci sarıdan kırmızı kart yemesi gerekiyor. Vermediler yani. Ya şimdi niye atlıyorsun? Ya bir de bunun kontrolünü yapan biri yok mu? Bunlara ceza veren yani mesela şöyle söyleyeyim. 3 kez hata yapan hakemlikten atılsın ya. Ya da yapmasın kardeşim. O kadar basit ya. Düzgün yapsın. Ekmeğimizi helalinden kazanmamız lazım. Bütün mesele burada yani. Para kazanacağız diye her şeyimizi feda etmek zorunda değiliz ya. Dürüst, ahlaklı, namuslu, haysiyetli, şerefli insanlar olmamız gerekir. Ya bu da bize yakışan bu zaten ya. Biz böyle bir toplum değiliz ya. Neden böyle oldu? Bakalım ya. Ya nasıl söyleyeyim? Bir şey yaptırmak için birini çağırsan bile korkuyorsun yani. Artık o kadar kötü ki. Bırakın futbolu yani. Her yerde kötü olaylar var. İnsanlara güven kalmadı. Yani güvenebileceğin insan kalmadı. Çok kötü bir durum yani. Neden biz işte Avrupa'dan getirelim yani? Biz o kadar şey miyiz yani? Çok dürüst olmamız gerekir. Hiç kimsenin hakkını yemememiz gerekir ya. Adaletli olmamız lazım ya. Garibana adalet uygulanıp da zengine uygulanmasa bu iş düzelmez. 74'teki filmlerde olduğu gibi hayat devam ettiği sürece hiçbir şey düzelmeyecek. Düzelmez yani. Futbolda da ne yazık ki bir Galatasaray sevdası var. Fenerbahçe şampiyon olmasına kim olursa olsun mantığı var. Trabzonlular da aynı şeyi söylüyor. Yani bunu açık açık konuşmakta da yarar var yani. Artık bıktık ya. Bu ne böyle?
Aynı şeyi Beşiktaş da yapıyor. Ya 3 Temmuz olayında Beşiktaş da vardı. Herkes sustu. Bir tek Fenerbahçe suçlandı. Fenerbahçe aklandı. Trabzon'la Fenerbahçe birbirine düşman oldu. Ki zaten düşmanlık devam ediyor. Niye? Şimdi bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe Trabzon'u yenince sorun oluyor. Galatasaray 5 tane atıyor. Hiçbir sorun olmuyor. Ve nasıl bir kafa bu ya? Bence bu Trabzonspor'un bu Fenerbahçe şeyinden kurtulmadığı sürece başarılı olma imkanı yok. Bak gene de söylüyorum, arkadaşlarım da var yani biz bunu konuşuyoruz yani. Ya sen bilmem kaç yılında kalırsan başarılı olamazsın. Senin şimdi mesela kendi sahanda oynuyorsun, fark yiyorsun. Hiçbir takımdan yemiyorsun, Galatasaray'dan açık açık konuşalım. İsimleri de vermekte yarar var. Yani böyle bir şey olamaz. Neymiş efendim Fenerbahçe şampiyon olmasına tek biz 5 tane 6 tane yiyelim bir kafası varsa bir insan kusura bakma da o büyük takım olamaz yani. Zaten Trabzon'u küçülten de Trabzonlar oldu. Büyüten de Trabzonlar oldu. Ya Beşiktaş'ta da aynı sorun var. Dikkat edin, 0.5 puanla Galatasaray şampiyon olduğunda bakın tek galibiyeti vardı Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'ye karşıdır. Tayfur'un attığı gol, o da eski Fenerbahçe. Yani birilerine iyi olalım diye başkalarını yakmanın anlamı yok. Slaven Bilic bile söyledi. Hadi o da Beşiktaş'ın teknik direktörü. O da mı yalan söylüyor? Dediler ki Türkiye'de futbol Fenerbahçe için oynanıyor. Başka takım için oynanmıyor. Zaten herkesin ikinci takımı kim? Şimdi ikinci takım Galatasaray, Beşiktaş olur, Trabzon olur, Fenerbahçe olmaz. Yani böyle olmaması lazım. Yani bu şike varsa ki bunlar yapılıyorsa, iddia oynanıyorsa ki bir hakem iddia oynayamaz. Oynarsa o maçı yönetmemesi lazım. Yani tamam iddia oynasın, oynamasın diye bir şey söylemiyorum. Ama şimdi sen tutup da birinin canına okuyorsan o iddia da olmaz. Yani bilmiyorum zaten harama gider yani bilmiyorum yani. Ben şahsen hani bilmiyorum kaç yıldan beri işte haram dediler, bir daha da oynamadık. Şimdi zaten insan bir gariplikler de var. Eskiden haram denilen şey helal oldu. Nasıl oldu anlamıyoruz biz. Ya bilmiyorum şey mi değişti? Müslümanlık mı değişti? Onu da merak ediyorum doğrusu da. Herkes kafasına göre takılıyor. Bakalım ne olacaksa. İşimiz çok zor. Ben gene de söylüyorum. Bak Japonlar ne Müslüman ne Hristiyan ne Yahudi ama adam gibi adam. Ve şu anda bak futbolda da ilerliyorlar. Her yerde ilerliyorlar. Niye? Dürüst davranıyorlar. Haksız yemediğin zaman başarılı olursun. Bak tek sorun bu. Dürüst davranmak gerekiyor. Ya bunları yapmak zorundayız. Yapmazsak kaybedeceğiz. Bugün kaybetmesek de gelecekte kaybedeceğiz. Ya diyorum ya 3 yıldan beri Avrupa'da en başarılı takım Fenerbahçe. Fenerbahçe Türkiye'de şampiyon olamıyor. Yapmıyorlar daha. Yapılmıyor. Şimdi en son Sivas maçı. Hadi hepsini boş verelim. Sivas maçında penaltı var mı yok mu? Allah rızası için konuşsun herkes. Uyduruk penaltı oluştu mu? Oluştu. Ne oldu? Hiç kimseye yaramıyor. Hak yediğin zaman da ilerleyemiyorsun. Bu da bir gerçek.
Ne yazık ki böyle değişmeyen senfoni. Bana kalırsa 1980'den itibaren hepsinin tek tek incelenmesi lazım. Kim haksızlık yaptıysa da cezasını çeksin diyoruz ama adamlar çoğu ölmüştür zaten. Ha öyle bakar. Son 5 yıl diyorsun. Ya o 5 yılı bırak. Geçen hafta olan olayda bakmıyorsunuz yani. 5 yılla falan alakası yok. Mesela şimdi tamam ceza, ya demek ki cezalar caydırıcı değil. Cezalar daha da ağırlaştıracaksın. Gerekirse atacaksın. Bu kadar basit yani. Ya şimdi biz mesela güreşe gidiyoruz. Güreşte bile bazen görüyorum. Ufacık çocuklar ya böyle bir şey olamaz ya. Hatır şikesi maç satmak ne demek ya? Sen yaptığın işi adam gibi yapmak zorundasın ya. Sporcunun ne diyordu Atatürk? Bugün ha bu arada Cumhuriyet Bayramımız da kutlu olsun. Atatürk ne diyordu? Ben sporcunun ahlaklı, zeki, çevik ve dürüst olanını severim. Ne yazık ki yok. Kurtdereli Mehmet'e bakıyoruz işte gidiyoruz güreşlere. Ben diyor güreşirken arkamda Türkiye Cumhuriyeti'nin olduğunu düşünerek güreşirim. Şimdi bunu düşünmezse bir insan ne bileyim hatır matır bu işi olmaz ya. Bir insan işini düzgün yapmalı. Tek sorunumuz da bu zaten. İşini düzgün yapacaksın. Yalan söylemeyeceksin. O kadar. Ne kaybedersin? Hiçbir şey kaybetmezsin. Bugün bakın bütün her şeyimiz bozuluyor. Haram girdiği için hiçbir şey düzelmiyor. Biz hoca değiliz, onu da söyleyelim. Ama gerçekten söylüyorum, dürüstlük olmadığı sürece başarı gelmeyecek. Bu bir gerçek. Sezar'ın hakkı Sezar'a. Bak, ya yıllar önce ben yeğenim Gençler Birliği'ne gönderdim. Ya bakıyorsun futbolcu olacağı güreşçi, güreşçi olacağı futbolcu yapıyorlar. Bunun için de bir şeyin düzelme ihtimali yok. Torpili kaldıralım. Kim hak ediyorsa o kazansın. Bu kadar bir şey olmaz, bir şey kaybetmeyiz. Beşiktaş kazanması gerekiyorsa Beşiktaş, Fener kazanacaksa Fener, Galatasaray kazanacaksa Galatasaray, Trabzon kazan. Hatta Aydın Spor çıktı bir ara, hatırlar mısınız bilmiyorum. 5-6 tane bütün büyük takımlara attı. Ne yaptılar? Aydın Spor'u parçaladılar. Kim ilerliyor? Çat indirin. Leicester City var işte İngiltere'de. Adam çıktı. Kasaba takımı Avrupa Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu ya. Neden? Neden hiç düşündünüz mü? İşini düzgün yapıyor. Yalan dolan yok. Hile hurda yok. Adamlar işini düzgün yapıyor. Hile hurda karışıyor. Bak İngiltere milli takımının yaptığı hatalar da var mesela. Kamerun'dan maç satın aldı. Ne yaptı? Almanya'da yaptı. Başarılı olamadı. Bu dökme suyla değirmen dönmez. Sen kendin çalışacaksın, kazanacaksın, başaracaksın. Bu kadar basit ya. Hakem de adam gibi olmalı arkadaş. Hak yememeli ya. Ha hatayı bilerek, bilmeyerek yapıyorsa bir şey demiyoruz. Ama bilmeyerek, üç kez bilmeyerek yaparsa ondan sonra artık kusura dönüşür. Kusura bakma, o işi demek ki yapamıyor demektir. Görüyoruz yani. Basketbola gidiyorsun aynı şekilde. Voleybola gidiyorsun aynı şekilde. Ya göz göre göre Allah'tan şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Challenge hakkı verdiler. İşte basketbolda var.
Voleybolda var. Handbolda da var sanıyorum. Tek futbolda yok. Bence şunu da yapılsın. Burada yine söylüyorum. Challenge hakkı, yani teknik direktörlere inceleme hakkı verilsin. Onlar da incelensin ya. Ona hemen tak diye kırmızı kart, sarı kart göstermenin anlamı da yok yani. Onun da bir hakkı var. O da hakkını korusun. Ya öyle olması gerekmiyor mu normalde? Neden yok? FIFA, UEFA yani saçma sapan. Bir de şu geri pas olayını mutlaka kaldırmaları gerekiyor. Geri pastan o kadar çok gol. Bu hafta yani gördük. Geçen hafta gördük. Bu kadar ya olamaz. Futbol ileri oynanır. Hücum. Hücum ya zaten bu olmadığı için zevki kalmıyor ve seyirci gelmez oluyor. İşte her geçen kan kaybeden bir sisteme dönüştü. Hem güven yok. Güvenin olması için de dürüst insanlara ihtiyaç. Önce insan yetiştireceğiz. Sonra hakem olacak, futbolcu olacak, bilmem ne. Başka çözüm yolu yok bu işin. Kim hata yapıyorsa da onu da affetmeyin kardeşim. Cezasını çekmeli ki bir daha onu yapmamalı. Ama haksız yere de birine de haksız yere zulüm olmaz. Onu da söylemekte yarar var. Herkese sağlıklı ve mutlu günler. İnşallah şeyler yani hakemler de düzelir, sistem de düzelir. İnsanların güveni artar. Daha güzel olur. Futbol daha ileriye gider. Biz de şöyle söyleyeyim. Bu aslında şöyle söyleyeyim. Uluslararası eskiden savaşlar vardı. Şimdi futbol, basketbol, voleybol, handbol işte veya bireysel sporlarda insanlar başarılı olunca ülkeler değer kazanıyor. Bunlar da önemli bir faktör haline geldi. Şimdi savaşmıyoruz. Resmen spor savaşı var işte. Bunu yapmak zorundayız yani. Biz de uluslararası arenada gereken mesela şimdi milli takımın son iki maçta aldığı başarılı sonuç tabii herkes sevindirmiyor mu? Sevindiriyor ya. Yani olay bu kadar basit. Bunu yapmamız gerekiyor. Bu şike bilmem ne her şeyin üstüne gidilsin. Haksızlık yapanın cezasını çeksin. Aziz Yıldırım bile içeri atıldı ya. O zaman kardeşim eğer haksızlık yapan Galatasaray'sa Galatasaray'da atılsın ya. Niye onun ayrıcalığı mı vardı ya? Hak yerini bulsun. Yaptıysa hata cezasını çekmesi lazım ki bir daha yapmaması gerekiyor. Evet, konuşulacak konu çok. Bu dert çok büyük, bitmez ama şunu da tabii ki olması gündemin konusu olduğu için biz de değerlendirelim dedik. Evet, herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.